Selamlar değerli dostlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir.
Dede nasılsın? İyi, Allah iyilik versin.
Ben BayRockTV. Evet arkadaşlar, kanalıma destek amaçlı abone olursanız da baş tacısınız diyoruz. Geçiyoruz oyunumuza. Evet arkadaşlar. Gelelim abi buradan. Şuradan abi şimdi taba bas. Ha, şuradaydı. Evet, şimdi istasyon. Şu an almama gerek yok. Bu şekilde idare edeceğim. Şu şekilde. Tamam abi. Yani şimdi burada çorba. İkincisi tavuk budu. Üçüncüsü de tavuk göğsü. Ve başlıyoruz yapmaya. Hatta biz şimdi biraderim hepsi tamam. Oha. Beni bekliyorsunuz lan. Bekleyin bekleyin. Ben şimdi biraderim salça alacağım. Salçamız tamam. Sütümüz 4 tane süt tamam. Başka ne alacaktık? Evet değerli arkadaşlar, merhabalar, ben BayRocktv. Yani 4. bölüm oluyor. İzlemediyseniz şu kısımdan bulabilirsiniz. Onun harici geçiyoruz oyunumuza. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bizimle oyun oynamak isterseniz Discord sunucumuza gelip oynayabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Ve geçelim oyuna, hadi bakalım. Evet biraderim. Şimdi çorbaya devam. Aa, bir dakika. Çorba gitti neyse. Evet, sabahın köründe başlıyoruz. Oh, fokur fokur. Şuradan da suyumuzu basalım. Salça var mı? Elimizde evet var. Oyun harbi sarıyor arkadaşlar. 154 lira oyun. Bilginiz olsun. Çok güzel. Aç abi. Efsane. Tamamdır. Gel şimdi şunu koy. Dökmeye başlıyoruz. Hadi bakalım. Dumanı tütüyor. Öf. Şuradan gelelim. Domates çorbasını şuraya bir atalım. Mükemmel. Sıradaki yemeğimiz ne olacak abi? Izgara biftek. Izgara bifteğimiz var mı? Bakalım bir. Kaç tane var? 2, 2, 3, 4. Tamam var. Izgara biftek. Bu sefer ızgara biftek şey yapıyoruz.
Fatma Gül, ikinci etapta ne soruyoruz hayatım?
4 kelime 20 ya, pardon. 4 kelime
Ne? 20 ya?
20 ya oldu orada. 4 kelime 27 harften oluşan bir atasözü.
4 kelime 20 ya. Olur ya, ben neler saçmalıyorum burada, hadi boş ver.
Izgara bifteğe yapıştır abi buraya. Buraya da ne yapalım? Tavuk budumuz var mı? Bakalım. Var. Var var. Tamam, buraya da bunu koyduk. Şuraya da tavuk budu. Tamamdır. Evet. Etlerimizi şuraya yerleştirelim. Şimdi neydi? Sos neydi bunun? İki taraf piş, tuz ve karabiber. Tamam. Karabiberimiz de tamamdır. Tuz. Tamamdır biraderim. Açalım şuradan. Şuradan da kömürümüzü atalım ve başlayalım. Onlar orada pişsin. Biz de buradan tabakları ayarlayalım. Maydanoz. Yanında da domates dilimleri istiyor. Döndür. Burayla işimiz kalmadı. Bir tane yetiyor herhalde ya. Evet, ızgarada da bifteğimiz de tamam. Çok güzel. Eksik malzeme. Önemli değil, hallederiz. Bunu da ikinci parti yapacağım. Bu da bu şekilde olsun. Tamam. Üf.
Mükemmel oldu ha. Şimdi geldik öbürüne. Tavuk budu. BayrockTV yemek yapıyor abi. Burada sanat yapıyoruz birader. Oo, tamam, şu bir, şu da iki olacak. Az bir şey daha pişsin. Şöyle kalsın. Başka yanında sadece domates vereceğiz. Değil mi? Tuz, acı biber koyacağız. Yanına sadece domates. Karabiber. Karabiber. Dur bakayım. Şunu, buna karabiber attık. Bunu atacağız. Ve acı biber. Pardon. 1, 2, 3 tuz attık. Bunu da atacağız. Acı biber de buradaydı. Evet. Bu da tamam. Aşırı pişmiş. Eksik malzeme. Yok. Eksik malzemesi yok. Buyurun efendim. Gelebilirsiniz. Çok güzel değil mi? Afiyet olsun. Bal şeker olsun. Hadi yürü git. Evet efendim. Gelin gelin. Evet gel gel. Tabii tabii efendim. Hangisi bitti? Tavuk. Alayım şuradan. Alayım. Efendim afiyet olsun. Yine bekleriz. Çok güzel, çok güzel. Bifteğimiz bitti. Hemen bifteğe ayarı vereceğiz şimdi. Alayım şuradan.
Oh, dükkan akıyor dükkan. Hemen çorba yapıyorum. Gel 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 gel. Tabii efendim, buyurun. Güle güle, yine bekleriz. Oyunu bayıldım ya. Efendim buyurun. Teşekkür ederiz. Bizi tercih ettiğiniz için. Ya hemen bitmese gün ya. Gün hemen bitiyor arkadaşlar. Böyle zamazingo şeylerle uğraşıyoruz yani. Tamam gel abi şunu da. Bundan ne olacak? Çöpe mi gidecek yani o kadar malzeme? Yaptığım malzeme çöpe mi gidecek arkadaşlar? Evet şimdi bana çözüm bulursa güzel olurmuştu yani. Evet, banyo havlusu. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Cırcır yapar. Amele gibi şöyle güzel panolar var. Standartlar geç, mobilyalar. Küçük ızgara, büyük ızgarayı alsak 22 istiyor. Daha doğrusu 22 level istiyor. Evet. Şimdi buradan banyo falan ihtiyacımız var. Şimdilik dursun. Sonradan ayarlarız. Sonra döner makinesi alacağız ve kıyma makinesi yapacağız. Ondan sonrası kolay. Bunları açıyoruz. Hamur mikseri, elektrikli fırın açıyoruz bunlarla. Yarın gelecekmiş, bakalım. Gidelim bakalım işimize gücümüze. Bakalım değil mi? Çok güzel para kaldırdık. 16 yemek. Fena değil. Yeni tarifler açıldı. Oh ne güzel. Bakalım. Oo, domates kebabı. Vay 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 vay. Kuyruk yağı alacağız. Tuz, acı biber. Şişe takacağız. Kıyma makinesi almamız lazım. Kıyma makinesi çıktı mı? Geldi mi? Hadi bakalım. Nereden bulacağız? İstasyonlarda mı? Kıyma makinesi yok.
Haydi bakalım. Oo, bugün bir saat sonra görüşürüz. İlk başta şu kuyruk yağını bir şey yapalım. Tamam. Şimdi tamam. Kuyruk yağı ne, kıyma makinesi kullanarak antrikot dilimi, tuz. Tuz tamam. Acı biber. Kıyma makinesini alacağız ama nereden bu kıyma makinesi? Onu hallettikten sonra olacak herhalde. Orayı da temizle. Al abi sen şunu. Bunu da al. Bunu da al. <clears throat> Tamam. Şimdi yanına da abi mumluk, peçetelik. Yeteneklerde hızlı bulaşıkçı. Aynen, hızlı bulaşığa verelim. <clears throat> Buradan gel. Ahşap. Geç bunu. Daha böyle cafcaflı olan var mı böyle şöyle? Bakayım. Ha, biraz restoranta benzedik işte bak. Güzel oldu. Evet. Çok güzel oldu ha. Vallahi çok güzel oldu. Yetenek. Geç yeteneği. Şimdi çalışan bulaşıkları yıkasın. Aynen. Evet, yeni dekorasyonlar. Salatalar açılıyormuş. Bunu şey yaparsak. Bu da çok yakındaymış. Güncelleme gelecek. Menü dizaynı. Menü eklediğinde şöhret puanı işletmenin ne kadar ilgi görebileceğini belirler. Yeterli ustalık puanına ulaşarak yeni tariflerin kilidini açabilirsin.
Yeni tariflerin tarifi sağ alttaki kitap ikonuna tıklayarak detaylarını bulabilirsin. Menüye ekleyebilirsin. İstifleme, alışveriş, düzenleme, restoran açma, kapama, yapı malzemesi, fırın, workers. Yoğunluğu tek başına yetişemiyor musun? Çalışanlar bölümünün yeni çalışanlar alabilirsin diyor. Otomat restorana pasif gelir sağlar. Evet, şuna bir su dolduralım ilk başta. Ocağımızı da açalım. Bifteğimizi aç. Al abi bifteği. Tamam, şu şurada kalsın. Pişir abi biftekleri. Dükkana gelmeden önce yapacaktık biz bunu. Günü bitir. Gel abi çorbayı.